Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Kerim ve bugün gene kaldığımız yerden F C Mobile'e devam edebilir miyiz? Bakacağız. Ben birkaç değişiklik yaptım, onları göstereceğim arkadaşlar. Ayrıyetten gene video gelmiyor çünkü artık arkadaşlar abi F C Mobile, e-futbolda bunlar da artık içerik üretmek o kadar çok hani para yatırmadan zorlaştı ki hiçbir şey sizlere sunamıyorum. Bu ayrıyetten diğer futbol veya daha doğrusu top spor oyunları diyelim. Hadi spor oyunları diyelim direkt. Mümkün değil. Para yatırman gerekiyor. Ee, bu videodan önce Dirimlik e, videosu çektim. Kayıt bozuldu. Dirimlik'te zaten gelişemiyorsun. Hiçbir sık yani orada da gene yani şey yani. Arkadaşlar kadromuz bu şekilde. Türk Süper Ligimizin yeni kartı Arda Güler'in yüz dörtlük kartı, yüz sekizlik versiyonunu aldık. Sağ bekimizde Müldür var. Stoperimiz Savic oldu. Ee, şansa çıkardık. Satın almadım kendisini. Onun dışında bu şekildeyiz. Türk Süper Lig'in e, karışık team'de de yüz on bir olduk. Santroforumuz ve yedeklerde Müller. Vinicius Junior'umuzu sola koyduk. Pirlo'yu oraya koyduk. Ve tabii ki de Arda Güler'i ortaya koyunca yeni kartıyla, iki gen fazla kartıyla yüz on bire taşıdı bize. Şuradan günlük girişimizi hemen alalım. Hızlı bir şekilde. Yarın şu Japon... Ha, o zaman tamam, okey. Sabah girmişim. Okey, şimdi arkadaşlar dört bin G'miz var. Hızlı bir şekilde şuradan üç binlik paketi açacağız. Oha. Oy oy oy. Çok kafa karıştırmazsak da direkt başlasak mı diye düşünüyorsunuz değil mi? Evet, ben de öyle düşünüyorum. üç bini bastım. Bakalım. Tamam. Yüksek biri gelecek muhtemelen. Çünkü sağda o çıktı. yüz dokuzluk, yüz onluk bir şey. Tamam. İtalya diyorsun. Stoper diyorsun. Milano. Gabriel. Okey. Sıkıntı yok. Güzel bir kart. yüz dokuzluk temiz bir kart. Hemen karışık timimize ekleyelim. Böylelikle satılabilen bir kartımız varsa donma artık. Aa, düşürüyor. Yedeklere koysak.
Oyun bazen beni gerçekten çok zorluyorsun ya. Vallahi sırf şu video çekiyorum diye şu an küfür etmeyeceğim ama uğraşmak istemiyorum çünkü montajla. Ama video dışı sana bir küfür edeceğim. Haberin olsun E A Sports. Yaptığın zırvalıktır. Her zaman savunmuşumdur. Gene burada savunacağım. F C Mobile sıfırlanınca güzel. F C Mobile sıfırlanınca sizlere daha çok içerik sunuyor. İnşallah iki bin yirmi yedide sıfırlanır. Şimdi ben bu yeni gelen etkinliğe hiç girmedim. Hiç bakmadım. Ben diğer hesabımda da çok bakmadım. Şu pazara bir bakalım. Satılabilen ya da aldığımız bir kart var mı? Evet, bunlar satılmış. kırk beş milyon buradan cukkaladık. Seni bir tekrar sat diyelim. Arkadaşlar dediğim gibi etkinlik zırvalık. Çok, e, saçma bir etkinlik. Açık ve net bir şekilde söylüyorum bunu burada. Şartsız, koşulsuz bir etkinlik beklemeyin. Ben açıkçası beklemiyordum. Tahminim de öyle oldu. Neymiş efendim? Bu maçta on beş kişiyle, e, pas yap ve bir top sür. Chelsea oyuncularıyla iki gol at. Abi ben Chelsea oyuncularıyla oynamak zorunda değilim. Bunu niye böyle yaptılar? Dalga geçiyorlar, alay ediyorlar kısaca arkadaşlar. Neyse. Şu bin beş yüzlük paketten açalım. Bundan geleni de takasla gönderip on bine paketi açalım arkadaşlar.
Ya tamam, ver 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 bu adamı ver. Alsın gitsin götüne soksun. Sinirleniyorum. on bini bas gitsin ya, uğraşamayacağım. Ne çıkarsa gene takasla göndereceğiz. yüz onluk sağ bek güzel. Bak bu adamı da bu adamı da diyorum. Takıma koyduğum anda bir değişiklik herhangi bir sıkıntı yaratmasın. Bu oyun ne diyeceğim benim az, yani dilim varmıyor. Uğraşmak istemiyorum çünkü montajda. iki milyarlık adam. Sağ bekimiz zaten yüz onmuş. Oyun. Lafı çok uzatmıyorum arkadaşlar. Hiçbir şekilde bu videonun güzelliğiyle, özelliğiyle uğraşmayacağım. Montajlayacağım. Kısa bir montaj olacak. Öyle yayınlıyorum. Umurumda değil. Tamam mı? F C Mobile benim için bitmiştir. Yeni bir bölümünü beklemeyin. Üçüncü bölümü gelmeyecek. Bilginiz olsun. E-futbol ilerleyen dönemlerde gelecek. Şu aralar gerçekten oyunlardan bunaldım. Hele spor oyunları gerçekten artık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.